Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün Dünya Kahve Günü'ymüş. Ben de bir alışveriş merkezine gitmiştim. Orada çeşit çeşit kahveler gördüm ve birkaç tanesinin tadını çok beğendim. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Kahveler farklı bir tat. Bir iki tanesini ilk defa denedim. Bir tanesini daha önce denemiştim ama iki tanesini ilk defa denedim ve gerçekten çok lezzetli bir kahve. Tadı damağınızda kalacak derler ya, aynı o şekilde. Sizinle bunu paylaşmak istedim. Kahveleri göstermek istedim. Marka ve marka göstermiyorum. Hangi marketten aldığımı da söylemiyorum. Reklama girmesin. O yüzden size isimlerini göstereceğim, söyleyeceğim. Ben tattım, gerçekten çok beğendim. Bugün de Dünya Kahve Günü olduğu için kahve severler için özellikle bunu paylaşmak istedim. Ben kendim de çok gerçekten aşırı bir kahve sever olaraktan bu kahvelerin de tadına bakmanızı istedim sizden. O yüzden de sizinle bunu paylaşacağım. Şimdi ben kameramı çevirip size bu kahveleri göstereceğim. Ve iki tanesinin tadına baktım. Gerçekten muhteşem. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben hemen kameramı çevirip ve kahveleri size gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tanesi naneli çikolatalı Türk kahvesi, bir tanesi çikolatalı Türk kahve, bir tanesinin paketini kavanoza alıp istem dışı size <laughs> çekmeden çöpe atmışım poşetini. Diğeri de yine Türk kahvesi arkadaşlar, portakal aromalı, o da çok güzel. Şimdi ben naneliden yaptım, denedim, çok lezzetli. Portakallıyı denedim, o da lezzetli. Çikolatalıyı şimdi deneyeceğim, yaptım, hazırladım. Denemeden önce de aklıma hemen geldi sizler için bir video çekeyim diye. Arkasından yine filtre kahve severler için böyle bir tane kahvemiz var. Bir tane de şöyle şunu göstereyim. Kenya'dan gelmiş öğütülmüş filtre kahvesi bu da yine. Ve yine tabii ki de Türk kahvesinin vazgeçilmezleri olan dibek kahvesi var. O da çok lezzetli. Onu da daha önce tatmıştım zaten. Arkadaşlar size şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Türk kahvesi, dibek kahvesi, filtre kahve, çikolatalı hazır Türk kahvesi, naneli ve çikolatalı Türk kahvesi, portakallı Türk kahvesi var. Onun poşetini atmışım ama onu tekrardan bulup sizin için çekerim. Ve yine şöyle bir tane öğütülmüş filtre kahvemiz var.
Bu kahveleri mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli ve tadını seveceğinizden eminim. Ben çok bayıla bayıla içtim. Yani çok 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 lezzetli. Dediğim gibi diğerini de poşetine atmışım ama o da çok lezzetli. Portakal aromalı. O da çok farklı bir lezzete sahip. Onu da denemenizi tavsiye ederim mutlaka. Ve şimdi ben hemen naneli ve çikolatalının tadına bakmak istiyorum. Size de yayını kapatmadan önce bilgi vereceğim tadı hakkında. Hemen şimdi kameramı çevirip ve tadına bakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size hemen şöyle göstereyim. Bu naneli olan, onu tadıyorum ve sizin için tadına bakıp söyleyeceğim hemen. Gerçekten çok harika, harika. <laughs> Naneli ve çikolatalı. Böyle ferahlatıcı bir tadı var. Nanenin ferahlığı, çikolatanın tadı ve tabii ki Türk kahvesinin o eşsiz tadı birleşince harika bir kahve olmuş. Tekrardan tadıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka ama mutlaka bu kahveyi alın arkadaşlar. Market ismi vermek isterdim ama üzgünüm. <laughs> Bam yemek istemiyorum. Veremiyorum ama arayın bulun. Kesinlikle ama kesinlikle çok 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 lezzetli. Naneli, çikolatalı Türk kahvesi şu an içtiğim. Çok aşırı lezzetli. Özellikle Türk kahvesi severler için gerçekten 10 numara 5 yıldız bir kahve. <laughs> Tavsiye ederim mutlaka. Portakallıyı da mutlaka deneyin. Ve arkadaşlar şimdi videomu sonlandırmak istiyorum burada. Ve afiyetle Türk kahvemi bitirmek istiyorum. Naneli Türk kahvemi bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim bana zaman ayırıp izlediğiniz için. Gönderilerimi beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bana desteklerinizi verirseniz çok çok memnun kalırım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun dinlediğiniz ve bana zaman ayırdığınız için. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Arkadaşlar bu efsane.
Neyli o?
Nane ve çikolata.
Türk kahvesi.
Bakın şimdi ne yapacağım. Cappuccino. Anne söyleyeyim mi?
Söyle.
Nereden aldınız?
Yok, bam yeriz yoksa. <laughs> Söyleme, hayır.
Niye? Niyeymiş?
Bence söyleme çünkü videomuz da kapanır, kanalımız da kapanır.
Evet arkadaşlar, bu
Çünkü reklama girer.
Bilirseniz bunu alın.
Ama ismini söyleyebilirsin. Neylik Türk kahvesi?
Ne bileyim ben.
Ya!
Neyse oraya bip koyarız. Gel gel.
Bam yiyelim.
Buraya bak.
Bamyanın kralı olalım.
Hadi Türk kahvesini iç. Nusret gibi yap bir de. Sakın. Evet. Beğendin mi bebeğim?
Şu kahvenin içine bak.
Evet Samet. <laughs> Evet Samet de çok beğendi.
Evet ben son kez.
Efsane bir kahve.
Kapıcı. Kanalıma abone olup ve abone atmayı ve şu aşağıdaki küçük butona basarsanız, kırarsanız benim için çok mutlu olurum. Bakın şimdi son kez. Cappuccino.
<laughs> Herkese iyi akşamlar.
Levito.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar ödevlerinizi ve okullarınızı düzgün yapın. Yapmazsanız bakın öğretmeninize söyleyin bak. Ben orasını alırım böyle.
Samet çok düzgün yapıyor değil mi anneciğim?
Ben her ödevimi yaptım. Bakın.
Bakın göster hadi ödevlerini anneciğim.
Vallahi böyle.
Oradan göster. Karşıya geç. Evet. Öbür defterini göster. Ödev defterimiz var ya burada.
Uy.
Şunu. <clears throat> Bir de kahvesini içsin. <laughs> Oraya geç karşıya, oradan gösterebilirsin. Evet. Bugünkü ödevimiz buydu değil mi anneciğim?
Evet arkadaşlar bir de şu bak.
Matematik kitabını al.
Arkadaşlar bak. İngilizceyi de güzel yapın. Bakın.
Aç bakayım İngilizceyi.
Ne yazdık bugün biz?
Evet. Bir de öbürlerini göster.
Arkadaşlar biz ikinci sınıf olduğumuz için o kadar uzun süre yazıyoruz ki bakar mısınız? Şu sıraya bakın.
Evet, bir de öbür...
Öğretmen bize kaç sıra yazdırıyor biliyor musunuz arkadaşlar? 10-15 tane sıra yazdırıyor. Bak şu kadar yazı anne göster beni. Şu kadar. Şu kadar yazı yazdırıyor yani. Farklı olmuyor.
Bir de şeyi gösterelim. Bugünkü yaptığımız matematik ödevimizi gösterelim.
İçemedim.
Bugünkü yaptığımız matematik ödevimiz.
Herkese iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Şu uçağımı da giyin bakın. Şu bak.